Dersimizde prizmalarla ilgili karma sorulara geçeceğiz bugün. Hemen örneklerimize bir bakalım. İlk örneğimiz şekildeki küpte AB'nin uzunluğu 6 santim. Yani küpün bir ayrıtı verilmiş 6 santim. Yukarıdaki verilere göre BCN üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? BCN üçgeni içeride dikkat edecek olursanız içeride bir kesit alınmış. Bu iç kısımda kalan üçgenin alanı isteniyor. Sorumuzun ekran görüntüsünü önce bir alalım. Şimdi <clears throat> şeklimizin içerisine bakın yine bir kesitsel olarak bir dikdörtgen çiziyoruz. M, B, C, L dikdörtgeni. Bu dikdörtgenimizin tabanı 6 santimetre, uzun kenarı ise 6 kök 2 santimetre. Bunu nasıl buluyorum 6 kök 2'yi? Dikkat edecek olursanız MAB bir dik üçgen, ikizkenar bir dik üçgen. Kenarları 6 6 olan ikizkenar dik üçgenin hipotenüsü 6 kök 2 idi. Dolayısıyla 6 kök 2 aynı zamanda bakın buradaki üçgenimizin yüksekliğidir. Yani 6 kök 2 aynı zamanda üçgenin yüksekliği. O halde üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2, yani 6 çarpı 6 kök 2 bölü 2 ya da burada dikdörtgenin alanının yarısı olarak göstermiş soruda, o da olabilir. Dikdörtgenin alanının yarısı buradaki üçgensel bölgenin alanına eşit. Dolayısıyla 36 kök 2'nin yarısı 18 kök 2 santimetre kare yine bizden istenen üçgenin alanı bulunmuş olacaktır. Alalım sorumuzun ekran görüntüsünü. Birinci sorumuzda şekildeki dikdörtgenler prizmasında AB'nin uzunluğu 4 santim, BC'nin uzunluğu 3 santim. AE uzunluğu da 5 santim, yükseklik de 5 santim. Yukarıdaki verilere göre bizden FDB açısının ölçüsü isteniyor. Şimdi buradaki açıya ulaşabilmemiz için öncelikli olarak bu açıyı oluşturan kenarların uzunluklarına bir bakalım. Şurada FDB bir üçgen, dikkat edecek olursanız bu üçgenimizin kenar uzunluklarından burası 3, dolayısıyla karşı taraf da 3'tür. Yani şöyle bir dik üçgen 3, 4, 5 üçgeni ki şuradaki kenarımız bakın 5. Aynı zamanda şuradaki mesafe bu da 5. O halde şurada oluşan FDB üçgeninde DB tabanda bir kenar, FD de yükseklik. O zaman bu ikisinin arasında da 90 derecelik bir açı söz konusu. Bakın şimdi bu üçgeni şöyle çizecek olursak bize dönük olarak çizelim. Şu tabanımız DB kenarı, şurası da yüksekliğimiz, şurası da o Köşegenimiz, yani cismin köşegeni aslında bir nevi. Şimdi şuradaki cismin köşegenini de bulabiliriz. Bakın burası 90 derece. Şurası 5, şurası 5. O zaman 5, 5, burası da 5 kök 2 olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Öyle değil mi çocuklar? Aynı zamanda buradaki DF cisim köşegeni 3'ün, 4'ün ve 5'in karelerinin toplamının kareköküne eşit olacaktır. Hani buradan da bulabiliriz ama şuradan 5, 5, 5 kök 2'den zaten bulduk. Peki bu üçgen bir ikizkenar dik üçgen. Dolayısıyla buradaki açı 45, buradaki açı da 45. Peki şuradaki açı aynı zamanda bakın alfa açısı. O halde alfa açısı 45 derece olmak zorundadır. Hemen ekran görüntümüzü alabilirsiniz. İkinci sorumuzda şekildeki küpte AC ile CB uzunlukları birbirine eşit. Bakın burası 1, burası 3 ise ayrıtı 4. Yani şurası 2, şurası 2 olarak yazabiliriz. Öyle değil mi? Yüksekliğim mesela şurası 4, burası 4 gibi. Bizden LC uzunluğunu bulmamız isteniyor. Peki LC uzunluğuna ulaşabilmek için yine kenarlar arasında bazı ilişkiler yaratacağız. Şimdi C'den M'ye yan yüzde bir doğru parçası çizelim. Ve sonrasında bakın şöyle, şöyle şu şeklimiz bir üçgen olacak. Öyle değil mi? Ve şurası da 90 derece olacak şekilde bir üçgen olacak. Hangi uzunlukları biliyoruz? Burası 3, burası 4. Dolayısıyla LC uzunluğumuz ne olacaktır? Şimdi şuradan pardon 4 MN uzunluğumuz. Buradaki uzunluk biz şuradakinden faydalanıyoruz. Burası 4, burası 2. O zaman MC uzunluğunu bulabiliriz. MC uzunluğunu bulmamız için bunun karesi eşittir 4'ün karesi artı 2'nin karesi. O zaman MC'nin karesi eşittir 16 artı bu da 4, yani MC'nin karesi eşittir 20'dir. Yani MC uzunluğumuz karekök 20. Peki MC uzunluğumuz kök 20 ve aynı zamanda LMC üçgeninden faydalanacağız. Bu üçgenden Pisagor'dan artık LC uzunluğuna x diyecek olursam x'in karesi eşittir. Yani hipotenüs x. 3'ün karesi artı kök 20'nin karesi. Buradan x kare eşittir 9 artı 20. Yani x kare 29. X karekök 29 olacaktır. Yani karekök 29 santimetre bizden istenen LC uzunluğudur. Ekran görüntümüzü alalım.
Üçüncü sorumuzda şekildeki dikdörtgenler prizmasında GK ile KC uzunlukları birbirine eşit. BC 3, EA 2, AB de 4 santim. Yukarıdaki verilere göre bizden AK uzunluğu isteniyor. EA uzunluğu 2 birim olduğuna göre GC uzunluğu da 2 birim olmalıdır ki bu da iki eşit parçaya bölündüğünden bunları 1 1 olarak yazabilirim. Peki tabanda yüzey köşegenini oluştursam, şurada 90 derecelik bir açı mevcut. O zaman tabandaki 3, 4, 5 üçgenidir ki AC uzunluğumuz 5'tir. 3, 4, 5 üçgeninden AC eşittir 5 santim. Bunu söyleyebilirim. Artık şuradaki AF uzunluğumuz x, yani AKC üçgeninde x'in karesi eşittir 5'in karesi artı 1'in karesi. Evet, dikkat edecek olursanız şuradaki üçgenimiz şöyle lacivertle gösterelim. A, K, C bir dik üçgendir. Şurası 90 derecedir. Buradaki dik üçgende hipotenüs x, dik kenarlar 5 ile 1. X kare eşittir 25 artı 1, yani x kare eşittir 26, x eşittir karekök 26 santimetre bulunacaktır. Burada x dediğimiz AK uzunluğumuzdur. Evet, ekran görüntümüzü alalım bunun da. Bir sonraki sorumuz. Şekildeki kare dik prizmada 2ME eşittir EC, AK eşit 9 santim, AB eşit 5 santim. Yukarıdaki verilere göre ACE üçgeninin alanı ne kadardır diyor. ME ve EC uzunluklarına dikkat. Burası buranın yarısı kadar. AK uzunluğu 9 birim ise o zaman burası da 9 birim olup ME 3, EC de 6 olarak yazabilirim. Çünkü burası bakın ME'nin 2 katı. Özellik olarak öyle vermiş. 5 birim burasıydı. Başka bildiğimiz neler var? Kare dik prizma diyor. O zaman tabanımız bir kare. O zaman şu tabanda oluşacak ABC üçgeni 5, 5, 5 kök 2 AC uzunluğu olacaktır. Bakın AC uzunluğumuz 5 kök 2'dir. Ve bu üçgensel bölge ACE üçgeni bir dik üçgendir. O zaman bu üçgenin alanını artık şöyle söyleyebilirim. Taban 5 kök 2 çarpı yükseklik 6 bölü 2. Buradan 6 ile 2'yi sadeleştirirsem 3 ile 5 kök 2'nin çarpımı 15 kök 2 santimetre kare olarak bulunacaktır.
Evet, ekran görüntümüzü alabilirsiniz. Prizmalarda karma sorularımıza yine devam ediyoruz. İkinci tip örneğimiz. Şekildeki dikdörtgenler prizması biçimindeki kutunun ayrıtları 2 birim, 3 birim ve 4 birimdir. Kutunun A köşesinde bulunan bir karınca yüzeyde ilerleyerek M noktasına varacaktır. Karıncanın alabileceği en kısa yol kaç birim olarak bulunur? Bizden istenen. Ekran görüntüsünü alalım. Şimdi çözümlü bir örnek. Karıncanın A'dan M'ye ulaşabileceği durumlardan biri yeşil ve mavi yüzeylerden hareket, ikincisi ise yeşil ve kırmızı yüzeylerden hareket olacaktır. Bakın şöyle bakalım. Buradan gelip şöyle gidebilir. Yani buradan böyle devam edebilir ya da buradan şöyle gelip şöyle devam edebilir. Tabii içten geçmeyeceği için yüzeyden geçecek. Dolayısıyla yüzeyden geçeceği kısım üstteki veya yandaki dikdörtgenin açılmış halinin köşegen uzunluğu bizim için en kısa uzaklık olacaktır ki bakın yana açtığımızda elde ettiğimiz dikdörtgenin uzunluğu A'dan M'ye olan uzunluk MA olarak adlandırdı. MA'nın karesi MC'nin karesiyle AC'nin kareleri toplamına eşit. MC 3'tü, karesi 9. AC'de 6 idi, karesi 36. 36 ile 9'un toplamı 45. Dolayısıyla MA'da karekök 45 birim olacak. Peki ikinci şeklimizde de bu sefer üst yüzeyimizde bulunan kırmızı dikdörtgen ve alt yüzeydeki yeşil dikdörtgeni açtığımızda, yan yana koyduğumuzda yine aynı M noktasına ulaşacağım. Bu sefer MA uzaklığımız ne olacak? Buradaki köşegen. Şurası 5 birim, ona dikkat. Bir önceki soruda da bakın şurası 6 idi. 6'yı oradan kullanmıştım. Yine bir dik. Şurası da yine bir diklikten dolayı. Pisagor bağıntısı 4'ün karesiyle 5'in karelerinin toplamı 16 ile 25'in toplamı 41. Dolayısıyla MA'nın karesi 41 ise MA'da karekök 41 olacak. Bizden istenen en kısa yolu soruyor. Yani üstten mi gidebilir, yandan mı gidebilir diye. Dikkat edecek olursanız üstten hareket ettiğimiz zaman kök 41, yandan hareket ettiğimiz zaman da kök 45 kadar yol alacaktır. Tabii ki burada en kısa yol ne olacaktır? Kök 41 olacaktır bizden istenen. Evet, ekran görüntümüzü alalım.
Evet. Şimdi yine benzer bir soru. Şekildeki dikdörtgenler prizması biçiminde kutunun ayrıtları 1 birim, 3 birim ve 5 birimdir. Kutunun A köşesinde bulunan bir karınca yüzeyde ilerleyerek M noktasına gidecektir. Karıncanın alabileceği en kısa yol kaç birimdir diye soruyor. Biz de yine az önceki gibi şekiller üzerinde oluşturalım. Ne yapalım? Şu bize bakan yüzeyle üst yüzeyi açtığımız zaman şöyle bir dikdörtgen olacaktır. Şimdi o dikdörtgeni çizmeye çalışacağım. Şöyle bir parça olsun. Kenarları yazalım. Şimdi bakın şurası A, burası B, burası K, burası L, burası N, burası da M olacak. Bizden istenen en kısa yol tabii ki A'dan M'ye giden bu yol olacaktır ki o zaman MA'nın karesi, bakın bir dik üçgen olduğu için burası 5'ti. Peki uzunluk olarak şimdi taban şurası 1. Dolayısıyla şu kısım 1 olacak, şu kısım 3 olacak. Yani LB uzunluğu şurası 3'tü. Şu LM uzunluğu da 1'di. Dolayısıyla şu kısım 4. Demek ki 5'in karesiyle 4'ün karesinin toplamına eşit. 25 artı 16'dan burası 41 çıkacak. Yani MA'nın uzunluğu karekök 41 olacak. Bu MA'nın karesiydi. Peki ikinci şeklimizi de çizelim. İkinci şeklimizde de bu sefer yan yüzler, yani şu yüzle şu yüzü alacağım. Şöyle biraz daha uzunlamasına bir şekil elde edeceğim. İki şeklin açılmış hali olsun bu. Şöyle ayıralım yine. Kenarları yazalım. Burası A, burası B, burası C, şurası M, burası K, burası L. Bizden istenen neydi? En kısa yol. A'dan M'ye giden yolu bulacağız. Yine şurası dik. Neleri biliyorum? Burası 5'ti, burası 1'di. O zaman toplam burası 6. Yükseklikte 3'tü. Burada 3. O zaman yine MA uzaklığı bunun karesi eşittir. 6'nın karesi artı 3'ün karesi olacak ki 36 artı 9'dan burası 45 çıkacak. Demek ki MA uzunluğu burada da karekök 45 birim bulunacak. Şimdi dikkat edecek olursanız ikisi de bir önceki örnekte olduğu gibi aynı değerler çıktı. Tabii ki karekök 41, karekök 45'e göre daha küçük bir değer. O zaman bizden istenen en kısa yol karekök 41 olacaktır. Kök 41 birim bizden istenen cevap.
Evet, şurası 1. Yanlış anlaşılmasın. Şu 41. Karekök 41. Evet. Ekran görüntümüzü alabilirsiniz. En kısa yolumuzu böylece bulmuş olduk. Gelelim bir diğer soruya. Şekildeki küpte AB uzunluğu, yani bir ayrıt uzunluğu 6 santim. NF ile FM uzunlukları birbirine eşit. EL'nin iki katı da EM'ye eşitmiş. Şimdi verilenlere göre bilgileri bir yazmamız gerekecek. AB uzunluğu 6. NF ile FM eşit. Burası 3, burası 3. EL, EM'nin iki katı. Şimdi EM ne olacak ki EL onun iki katı olsun? EM'yi 2 alırsam, pardon, EL'yi 2 alırsam, yanlışlık yapmayalım. EL 2 olursa EM de 4 birim olacaktır. Çünkü EM EL'nin 2 katı. Güzel. Bu şekilde şu kısımları ayırmış olduk. Peki ayırdığımız şekle göre ne yapacağız? Bizden istenen neydi? A noktasında bulunan hareketli bir cisim küpün yüzeyinde ilerleyerek önce E noktasına uğrayıp sonra da F noktasına gidecektir. Bu hareketinin alacağı en kısa yol bizden isteniyor. Şimdi A noktasından önce E'ye gidecek, daha sonra da F'ye gitmesi gerekiyor. Peki önce şu yanlamasına olan yolu bulmamız lazım. Daha sonrasında da E'den de F'ye gideceği yolu bulmamız gerekecek. Şekillerimizi bir çizelim. Şu şeklimiz, şu şeklimiz, bir de tabii ki şu şeklimiz. Öyle değil mi? Hemen o çizgilerimizi bir çizelim bakalım. Şöyle küpümüz. Aslında küp olacak. Tam düzgün çizemedik ama. Bunlar küp olacaktı çocuklar. Biraz şunları küçültelim olmazsa. Şeklimiz biraz dikdörtgenler prizmasına benzedi. Tam olmadı. Evet, şimdi şöyle yapacak olursak biraz daha küpü andırdı. Evet. Yani kareleri andırdı en azından. Şimdi A var. B var. Açtığımız zaman C burası, M burası, üst tarafta N var. Tabii şu arada bir yerde F noktamız var. Şuralar 3, 3 diye ayırmıştık. Ona da dikkat edelim. Şuralar 3, 3 diye ayrıldı. Şurası K'mız var. Şurada L'miz var. Şöyle gösterebiliriz.
6, 6 şu uzunluk 12 birim olacak. Tabii ki E noktasına gelecek. E noktası 2'ye 4'lük bir oranda olacak. Şurası 2, şurası 4 olacak şekilde. Şurası da E'miz. Önce E'ye gelecek, sonra da F'ye devam edecek. Buradan E'ye gelecek, arkasından da F'ye geçiş yapacak. Bizden istenen uzunluk soruluyor. Evet, şurası da 6. Peki burada nasıl bir yol çizmemiz gerekecek? Bulacağımız şekilde. 2'ye 4'lükte bir oranımız vardı burada. Aslında A, E, F doğrusal noktalar değil ama bir cisim küpün yüzeyinde ilerleyerek önce O E noktasına uğrayıp sonra F noktasına gidecek diyor. Yani doğrusal bir nokta olursa o zaman şura 12, şurası 9, 9, 12, 15 üçgeninden cevap 15 çıkar. Ama hani sanki şurası doğrusal değil gibi düşünüyorum ve ona göre hareket edeceğim. O halde şuradaki parçamızı şöyle indirelim. Şuradaki önce AE uzunluğunu bulalım. AE'nin karesi eşittir. Şurası da 6 birimde. Şurası dikkat edecek olursanız 2, şurası 4 birim. Ona dikkat. Demek ki şu kısım 8 birim. Şurası 8 birim. Yani 6'nın karesi artı 8'in karesi. Buradan AE uzunluğu 6, 8, 10 üçgeninden 10 çıkar. AE'yi 10 bulduk. Peki aynı şekil burası için de geçerli. Burada da zaten 3, 4, 5 üçgeni var. Evet çocuklar 10 artı 5 o da eşittir 15 çıktı. Yani demek ki şuradaki nokta şöyle bir doğrusal oluşturuyor ki burası 12, burası 9, 9, 12, 15 üçgeninden 15 çıkıyor ki burada biz ayrı ayrı üçgenler yardımıyla ikisinin toplamını da ne yaptık? 15 olarak bulduk. En kısa yol. En kısa yol. Evet, ekran görüntümüzü alabilirsiniz. Şimdi dersimizdeki son sorumuzla son sorumuzu çözelim. Devam edelim. Şekildeki küpten ayrıtları belirtilen bir dikdörtgenler prizması çıkarılmıştır. BC uzunluğu ve ED uzunluğu 3 santim, AB ve EF uzunlukları 2 santim, CD uzunluğu da 1 santimdir. Yukarıdaki verilere göre kalan kısmın hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi hacim sorduğuna göre dışta bulunan küpten içte bulunan dikdörtgenler prizmasının hacmini çıkarırsak bizden istenen kalan cismin hacmini bulmuş oluruz. O zaman önce küpün hacmini bulalım.
Küp tabii ki dıştaki olan şekil. 2 burada, 1 burada, 2 burada. Yani küpün ayrıtları 5 birimdir. O zaman hacmi de 5'in kübü yani 125 santimetre küptür. Peki dikdörtgenler prizması, yani şu içte kesilen dikdörtgenler prizmasını bulalım. Dikdörtgenler prizmasının hacmi diyelim eşittir. Dikdörtgenler prizmasının hacmi ise ayrıtlarının çarpımı olacaktır. Bakın burada 1 var, burada 3 var, burada da yükseklik 5 var. O zaman bu da 1 çarpı 3 çarpı 5'tir. Öyle değil mi? Bakın 1, 3 ve yükseklik de 5. O halde 15 santimetre küp de bizim dikdörtgenler prizmasının hacmi. O zaman kalan kısmın hacmi bu ikisinin arasındaki fark olacaktır. Yani 125'ten de 15'i çıkarırsam 110 santimetre küp bizden istenen kalan kısmın hacmi olacaktır çocuklar. Evet, prizmalarda karma sorularımızla dersimizi tamamlamış olduk. Şimdi bundan sonraki derslerimizde de yine <clears throat> prizmalarla ilgili karma sorularımız olacak. Devam edeceğiz bundan sonraki derslerimizde.